Bir varmış bir yokmuş. Uzak dağların ardında çiçeklerle süslü küçük bir kasaba varmış. Bu kasabada, rengarenk duvarları olan neşeli bir ilkokul bulunurmuş. Her yıl bahar gelince bu okulda büyük bir uçurtma yarışı düzenlenirmiş. Çocuklar bu yarışma için aylar öncesinden çalışmaya başlar. Kendi uçurtmalarını yapar, yarış gününü büyük bir heyecanla beklerlermiş. Bu yılda yarış zamanı yaklaşmış. Okulun bahçesi adeta bir atölyeye dönüşmüş. Her köşede bir çocuk kendi uçurtmasını süslüyor, renkli kağıtlarla kuyruk yapıyor, desenler çiziyor. İplerini uzatıyormuş. Kimininki yıldızlı, kimininki çizgi film kahramanlı, kimininki parlak pullarla süslüymüş. Ama bir çocuk biraz geride kalmış. Can adında sessiz, çalışkan ama mütevazı bir çocuk. Can'ın ailesinin fazla parası yokmuş. Marketten hazır uçurtma almak bir yana düzgün malzeme bile bulamıyormuş. Evdeki eski gazeteleri, kırık şemsiyeden kalan çıtaları ve ince ipleri toplamış. Günlerce uğraşmış, kesmiş, yapıştırmış. Ama uçurtması bir türlü düzgün uçamamış. Ya kanadı kırılmış ya ipi kopmuş. Bir gün okulun bahçesinde uçurtmasını denerken diğer çocuklar onu fark etmiş. Can'ın elindeki yamuk uçurtmayı görünce dayanamamışlar ve gülmeye başlamışlar. Bu mu uçurtma? Daha havalanmadan yere çakılır bu. Sen bu yılda yarış dışısın Can. Can çok utanmış. Elindeki uçurtmayı hemen çantasına sıkıştırmış. Başını eğmiş ve bahçeden uzaklaşmış. Arka bahçedeki büyük dut ağacının altına oturmuş. Gözlerinden yaşlar süzülürken kalbi kırık bir şekilde kendi kendine konuşuyormuş. Oysa ne kadar uğraştım. Sadece uçurtmam olsun istemiştim. O sırada yavaş adımlarla biri yaklaşmış. Bu kişi, okulun yaşlı müzik öğretmeni Bilge öğretmenmiş. Çocukların çok sevdiği saçları beyaz, yüzü gülümseyen, sesi yumuşak biriymiş. Evladım, neden böyle üzgünsün? Uçurtmam kötü oldu öğretmenim. Herkes bana gülüyor. Ben yarışa katılamayacağım sanırım. Bilge öğretmen Can'ın omzuna dokunmuş ve gülümsemiş. Canım evladım, gülme komşuna, gelir başına derler. Bugün sana gülenler yarın aynı durumda kalabilir. Sen asla pes etme. Emek veren, sabreden ve kalbini koyan her zaman kazanır. Uçurtmanın şekli değil, sağlamlığı önemlidir. Unutma, en yükseğe uçan uçurtmalar bile yere düşebilir. Ama kararlı olanlar gökyüzünde kalır. Can bu sözleri yüreğine kazımış. O günden sonra pes etmemiş. Her akşam evde çalışmaya devam etmiş. Bilge öğretmen ona sağlam çıtalar, eski ama dayanıklı kumaş parçaları ve kaliteli bir ip getirmiş.
Can uçurtmasını yeniden yapmış. Bu sefer ne süslüymüş ne de parlak. Ama sapasağlam duruyormuş. Ve yarış günü gelmiş. Okulun bahçesi bayram yeri gibiymiş. Çocuklar ellerinde rengarenk uçurtmalarla sıraya dizilmiş. Aileler, öğretmenler, herkes heyecanla izlemiş. Uçurtmalar gökyüzüne salınmış. Bir anda mavi, gök, sarı, kırmızı, mor renklerle boyanmış. Ama yarışın ortasında birden hava bozmuş. Rüzgar hızlanmış. Parlak ve büyük uçurtmalar birer birer ağaçlara takılmış. Kimi düşmüş, kimi ipi kopmuş. Ama o anda gökyüzünde bir uçurtma dimdik durmuş. Süzülüyor, dans ediyor. Gökyüzünde parlıyormuş. Can'ın sade ama sağlam uçurtmasıymış bu. Ne rüzgar onu sarsabilmiş, ne de ipi kopmuş. Yarış sonunda hakemler kararını açıklamış. Birinci Can olmuş. Bahçede büyük bir alkış kopmuş. Daha önce onunla alay eden çocuklar başlarını önlerine eğmiş, yanına gelmişler. Özür dileriz Can. Sana güldük ama şimdi seni takdir ediyoruz. Gerçekten hak ettin. Can gülümsemiş ve nazikçe demiş ki, ben size kızmadım. Ama artık kimseyle alay etmeyin, olur mu? Bilge öğretmen bana şöyle dedi. Gülme komşuna, gelir başına. O günden sonra okulda hiç kimse bir başkasıyla alay etmemiş. Uçurtma yarışları artık sadece bir yarış değil, dostluk ve saygı günü olmuş. Ve Bilge öğretmen her yıl yarıştan önce çocuklara hep aynı sözü hatırlatırmış. Rüzgar kimin uçurtmasını savurur bilinmez. Ama kalbi temiz olanın uçurtması hep gökyüzünde kalır.